Herkese merhaba. Yolizbilir kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bu videoda sizlere çekme karavanlarda fren sistemi, kullanımı ve bakımı konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi çekme karavanlarda mekanik bir fren sistemi var. Ve bu sistem sizin çekme karavanını kullanım sıklığınıza ya da gittiğiniz yola göre belirli periyotlarda kontrol edilmeli. Aslında karavanınızın fren sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığını sürüş esnasında ya da park halinde bazı belirtilerle anlayabilirsiniz. Örneğin sürüş esnasında çekici araçta fren yaptığımızda arkadan çekme karavanın çarpıyormuş gibi ufak bir sarsıntı ve tak diye bir ses yapması fren sisteminde bir sıkıntı olduğuna işaret eden en önemli belirtilerden bir tanesidir. Bunun yanında eğimli bir alanda karavanı park ettiğimizde el freni çekmemize rağmen çekme karavanın aşağı yönlü hareket etmesi yine fren sisteminde bir problem olduğuna işaret eder. Yine düz bir alanda çekme karavanı park ettiğimizde el freninin kolunu çekip bıraktığımızda el freni kolunun şekilde gördüğünüz gibi 90 derece, hatta 90 dereceden daha fazla bir konumda durması gene fren sisteminde bir sıkıntı olduğuna işaret eder. İşte biz de son zamanlarda karavanımızdan bu işaretleri almaya başlayınca fren sistemini kontrol etmenin zamanının geldiğini anladık. Ve fren bakımı için öncelikle karavanın kendi yetkili servisini tercih edebilirsiniz. Ancak maalesef ülkemizde henüz karavan markalarının ülke genelinde yaygın bir servis ağı yok. Bu noktada biz karavancılar kendi çözümünü kendi bulmak zorunda kalıyoruz. Biraz bilgi, biraz yardımla kendi çözümlerimizi üretiyoruz. Biz de öyle yapmak istedik. Bu konuda Ercan abi tavsiyesiyle bir fren ustasıyla tanıştık. Mustafa Usta kendi mobil aracıyla ticari araçlara yerinde fren hizmeti veriyor. Ama sektörün, karavan sektörünün yaygınlaşmasıyla birlikte Bursa ve çevresinde de karavancılara bu konuda hizmet vermeye başladı. Bundan sonrasını Mustafa abinin sesiyle benim çekimimle izlemeye devam edin.
Kapakmış sadece.
Sadece kapak.
Evet. Şimdi kampanayı söküyoruz. Kampanada bir şey var mı?
Yok, kampanlarda hiçbir şey yok.
Balatalar nasıl?
Balatanın da iyi. Biraz şey yok. Sıkıntı yok. Bir ayar yapacağız.
O zaman sadece ayar.
Aynen.
Çünkü fazla bir kilometrede yapmış bir araç değil. Yani tornalamaya falan gerek yok.
Yok, gerek.
Bir balata spreyiyle biraz temizlik yapalım. Şimdi Mustafa abi, ben böyle videoları paylaşıyorum. Bu konuda böyle çekme karavan kullananlara ne tavsiye edersin? Nasıl kullansınlar?
Abi zamanında bakımlarını yaptırsınlar. Sonradan başlarına sıkıntı olmasın.
Yani ne kadar da bir yapmak lazım bu kontrolleri?
Şimdi şöyle bir her sene çok dolaşanlar için her sene yaptırılsa iyi. Ama adam çok dolaşmıyorsa, çok gezmiyorsa fazla bir bakıma şeye gerek yok. Arkadan karavan vurmaya başlıyorsa araca gene bir ayarını, bir kontrolünü yaptırsalar sağlıklı olur.
Evet. Daha büyük hasarlara sebebiyet vermeden.
Tabii. Aynen.
Mustafa abi bu şekilde karavanın başına gelerekten çözüm sunuyor. O yüzden yerinde hizmet almak çok da güzel oluyor. Bu sürdüğün ne Mustafa Usta?
Gresya gene bilye pas yapmasın gibisinden. İçerisine şey yok ama gene mildeki pası engeller.
Anladım.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Poyra'da herhangi bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Burada Poyra bilyesi,
Poyra bilyesi bunun içinde.
evet, onun ömrü yaklaşık ne kadar?
Ya şimdi bunlarda ömür Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çok yük görmediği için herhangi bir sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Söküp de bir bilye bakımı, yağ bakımı gibi bir şey yok bunların düz bilye olduğu için.
Evet.
Ama kolay kolay bilye de bozmaz.
Anladım. Burada normalde ne kadar balatanın kalınlığı?
Aşağı yukarı 4 milim, 5 milim kalınlığı var.
Evet.
Sizin balatalarınız iyi.
Yani yaklaşık yarı ömrünü bile gelmemiş.
Ya yer gelmemiş.
Burada bunun dışında da kontrol edilecek başka da bir şey yok.
Başka bir şey yok. Yayları sağlam zaten.
Aha.
Zaten görünen bir şey yok.
Temizliğini yaptık. Peki burada sağ sol bu işi yaptıktan sonra fren ayarının düzgün olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Temizliğini yap. Zaten fren ayarını tam sıkıp bir tur ya da iki tur gerisi çevirip de tekerleğin serbest dönmesi lazım.
Hı.
Serbest dönmezse bu sefer sıkı, sıkı olduğu için balatayı sıyırma riski var.
Evet. Anladım.
Aracın yolda sıkıntı çeker.
Hadi bakalım devam edelim. Bu da Mustafa Usta'nın gezer aracı, servis aracı. Buradan ayarını mı yapıyoruz Mustafa Usta?
Evet.
Yani ilk önce en sıkı vaziyete getirip dönmeyecek yere tespit edeceksin.
Aynen.
Evet, yavaş yavaş balata
Kampanayla birbirine yakınlaşmaya başladı.
kampanaya değdiğini sesten hissediyoruz.
Aynen.
Bu bizim limitimiz olacak.
Aynen.
Şu anda el freni inik olduğu için zaten inik bir şekilde kontrolünü yapıyoruz.
Çok sıkı olursa olmaz. Araçtan duman çıkar. Balatalar yanar.
İşte bu da
Yolda sıkıntı yaşayabilirsin.
bu işin de ustalığı burada zaten.
Aynen.
Şimdi bunun ayarı daha çok kampanadan olur diyorsun. Daha basit bir ayarı var mı Mustafa Usta?
Kampana haricinde daha basit ayarı var. Tellerin birleştiği yerde mekanizması var.
Evet.
Mekanizmadan gerdiğin zaman bu sefer teller balatayı fazla sıkar, sıkıntı yaşarsınız. Ama ayarı normalde buradan olması lazım.
Evet. Buradan tek tek yaptığın zaman biraz işçilik daha fazla oluyor ama
Yani. Ama sağlıklısı bu.
daha güvenlisi bu.
Aynen.
Eline sağlık usta. Sağ taraf bitti. Bir sol tarafa geçtik. Kampanada herhangi bir bozukluk yok. Tornalamaya ihtiyaç yok. Burada ne zaman tornalamaya ihtiyaç olur Mustafa Usta?
Şimdi balata bitip kampanayı bozmadığı sürece bedava kampanın genişletmeye gerek yok. Genişlettiğin zaman ya kampanayı değiştirmek zorunda kalırsın ya da örnek veriyorum 4 milim balata yerine 5 ya da 6 milim balata çaktırmak zorunda kalırsınız.
Evet. Evet.
Kampana kolay kolay bozulmaz tabi. Balata sıyırıp da kampanayı bozmadığı sürece.
Yani öyle demir demire sürtmedikçe.
Sürtmüyor sürece aynen.
Evet.
Peki burada Mustafa Usta, bu balataların bir özelliği var mı? Yoksa her araçta kullanılan, kamyon, kamyonette kullanılan balatalar gibi mi?
Yani sadece dar ve genişleri oluyor farklı farklı ama yoksa bir de serti yumuşağı var.
Hı hı. Evet.
Şimdi buna çok yumuşak balata kullanırsan bu sefer çok koku yapar. Çok sert kullanırsan aracın durmasında sıkıntı olur. Bu orta balatalardan hiçbir sıkıntı olacak gibi bir şey yok.
Hı hı. Mesela biz balatalar bitmiş olsaydı ne yapacaktık buna?
Balataları bitmiş olsaydı balataları dağıtıp tekrardan üzerine balatanın yenisini yapıştırmak zorunda kalacaktık.
Ha, bunlar yapıştırma.
Tabii bunlar yapıştırma. Çakma olmaz. Bu sefer perçinli oluyor çakması.
Hı hı.
Perçin olduğu zaman kampanyayı daha çok çabuk bozma.
Daha hızlı bozar değil mi?
Aynen. Aynen.
Peki bunlar böyle komple set halinde satılmıyor mu?
Satılır ama Bursa'da bulabilir miyiz? Ya da imalatçısından istemek zorunda kalırız. Set halinde satılır.
Hı hı. Tamam usta. Bu sefer bunun ayarını kapatmadan mı yapacaksın?
Yok, alttan yapacağız. Birazcık sadece ayarını buradan yap.
Şuradaki mekanizmayı döndürüyorsun değil mi?
Evet.
Kapattıktan sonra da gene.
Aynen. Aynen. Mekanizmaya döndürüyoruz.
Bu da ne yapıyor? Açıyor böyle.
Balataları açıyor. Kampanaya balatayı birbirine yapıştırıyor.
Merkezden biraz daha daireyi büyütüyor.
Aynen. Aynen. Tutmasını sağlıyor.
Evet, şimdi aynı işlemi sol teker içinde yapıyoruz. Sol fren merkezi içinde yapıyoruz. Karavan yeni Uludağ'dan geldiği için lastik çamuru üzerine sıçramış, kış aylarında maalesef pek temiz durmuyor yoldaysanız. Mustafa Ustam, bu sistem bütün römorklarda ya da karavanlarda aynı bu şekilde mi yoksa markadan markaya değişiyor mu?
Genel olaraktan hepsinde aynı. Romorklarda, romork çekme karavanlarda hepsinde aynı.
Mesela çoğunlukla bu alko marka dingil kullanılıyor ama Knot marka da var. Knot sana denk geldiğini bilmiyorum.
Aynen.
Onunla da sistem aynı mı?
Hepsinde aynı. Çekme karavanların hepsinde aynı.
Evet. Doğru, doğru söylüyorsun. Şimdi serbest rahatça duruyor.
El freni çekelim, bir daha kontrolünü yapalım.
Tamam, yapalım usta. Evet.
Araç hazır.
Yani. Eline sağlık usta. Evet, fren kontrollerimizi yaptık. Balatalarımızın sıkılığını ayarladık. Artık daha güvenli yolculuk yapabiliriz. Evet Mustafa Ustam, eline sağlık. Gayet güzel işçilik çıktı. Biraz önce testini de yaptık. Frenlemede artık ön tarafa tak diye vurma kalmadı. Frenleme gayet güzel. Hatta aracı ABS'ye sokacak kadar bastırdım. Yerlerde hafif ıslak. Hiçbir sıkıntı yok. Eline sağlık. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada Mustafa abiyi de tanımama vesile olan Ercan Bey'e de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Karavan Surfing sağ olasın. Hem tanışmamıza vesile oldu. Tekrar teşekkürler. Eline sağlık ustam.
Ben teşekkür ederim.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time.
Karavanımızın fren bakımlarını yaptıktan sonra ilk kampımızı yine yüksek rakımlı bir alanda yapmayı tercih ettik.
It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go take a step back
Dönüşte rampa inişlerde karavan frenlerinin ötmesi sistemin çalıştığının en önemli göstergesiydi.
to see the truth
Arada yaptığımız kontrollerde de yine fren sisteminin aşırı ısındığını tespit ettik.
from a distance you can tell.
Bizim gibi yüksek rakımlı yaylalarda, dağlık alanlarda sıklıkla karavanla kamp yapmayı seviyorsanız fren kontrollerini 6 ayda bir yapmanızı öneririm.
Meant to be
Çünkü bu inişler her ne kadar önlem de alsanız çalışma şartları gereği balataların çok hızlı aşılmasına sebep olmaktadır.
in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors.